Çakma ibadet yapmaz mümin. Her şeyi kaliteli yapar. Rabbim görüyor ya der. Tuvalete girerken bile Rabbim böyle istemiyor diye sağ ayakla tuvalete girmez. Tuvalete girişinde, taharet yapmasında bile peygamberden terbiye görmüş insan olmanın farkı müminde hissedilir. Ashab-ı kiramda hissedildiği için Allah onlardan razı oldu, beğendi. Bize de peygamberi aleyhissalatü vesselam örnek olarak onları bıraktılar. Kardeşler, müminin insanlarla ilişkisinde de kalite vardır. Anasıyla babasıyla ilişkisi kalitelidir. Herhangi bir evlat gibi değildir. Allah'tan ve peygamberinden sonra üzerinde en büyük hak sahibi olarak anasını babasını görür. Onları cici ihtiyar hacı dedeler olarak bulduğu zaman da şükreder. Çekilmez sıkıntılı bir anne baba oldukları zaman da şükreder. Sinirli zamanında da, gevşek zamanında da, tatilde de, keyifli zamanda da, yazlıkta da, kışlıkta da mümin annesini babasını Allah'ın önündeki en büyük imtihanı olarak görür. Bu onun kalitesidir. Babası malına zarar da verse, evini de yaksa, annesi ona beddua da etse, o onların kapısında paspas olmayı bilerek mümin kalitesini gösterir. Bunlar zamanında benimle ilgilenmemişler. Hep abimle ilgilenmişlerdi. İşte abim erkek diye ona bakmışlardı deyip şeytanın vesveselerine kapılmaz. Onlar benimle ilgilenmedi, ben Rabbimin hatırı için onlarla ilgileniyorum diyen insanda mümin kalitesi vardır.